Geçelim efendim bir sonraki hissemize. Türk Hava Yolları bakalım. Evet, bizde kayıtlı grafiğimiz var. Evet, Türk Hava Yolları arkadaşlar. Hemen check-up'ını hazırlayalım. Evet, Türk Hava Yolları ikinci sıraya düşmüş. Para giriş çıkışında. Normalde birinci sıradaydı. Bakın Tüpraş birinci sıraya gelmiş. Türk Hava Yolları arkadaşlar hissenin fiyatı şu an yirmi iki elli sekiz. Ee, son iki yıldır neredeyse hiç prim yapmamış olan bir hisse. Bu yıl arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde yetmiş dört nokta dokuzluk bir primi var. Yaklaşık dört aydır prim yapıyor. yüzde on, yüzde yedi, yüzde on beş, yüzde otuz bir. Bakın Aralık ayının yeni ortasına geldik. Ama yüzde otuzun üzerinde bir primi var Türk Hava Yolları'nın. Kimler toplamış arkadaşlar hisseyi? Ak Yatırım toplamış. Biraz küçük yatırımcıya da vermeye başlamışlar, haberiniz olsun. Bankof'un elinde var kırk beş milyon lot. T E P, H S B C, Credit Suisse. Büyükler hala buralarda arkadaşlar. Ama Phillip Capital biraz çıkmış artık. Garantiyi bu bölgede görüyoruz. Yani check-up'ı güzel. Hala hareket yukarı doğru ivmeli bir şekilde devam ediyor. P D'si bu harekete rağmen arkadaşlar sıfır elli dört, yani büyük bir şirket zaten. F K'sı beş otuz üç şu anda bu şekilde. Ee, son çeyrek bilançosunda altı milyar iki yüz otuz iki milyon kar açıklamıştı arkadaşlar. Evet, Türk Hava Yolları endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı yirmi doksan üç olacaktı son bir ayda. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı yirmi üç altmış dokuz olacaktı. Demek ki son bir ayda daha güzel prim yapmış Türk Hava Yolları. Şimdi arkadaşlar burada on dokuz otuz sekiz bölgesi biliyorsunuz altta takip ettiğimiz önemli bir bölgeydi. Bu da neresiydi? Bu iki bin on sekiz tepesinin görüldüğü bölge. Şimdi bu bölgenin üzerindeyiz. Bizim yine destek seviyemiz bu bölge olmalı. Çünkü tekrardan bu bölgenin görüleceğini düşünüyorum ben. Ne zaman görülür? Nereye kadar çıktıktan sonra görülür bu işlem olur? Bunu e, izleyip göreceğiz. Fakat on dokuz otuz sekizin altına gelmediği sürece şimdilik Türk Hava Yolları'nda akımda kalın arkadaşlar. Kar almak için acele etmeyin. Hocam on dokuz otuz sekiz çok uzak. yirmi iki elli sekizde fiyat şu anda. Biz ne yapalım diyorsanız hemen çok basit arkadaşlar. beş ortalamanın altına inmediği sürece sorun yok. Eğer beş ortalamayı kıracak olursa, ki bu rakam yirmi bir doksan yediden geçiyor, o zaman biraz pozisyon azaltmakta fayda var. Tekrarlıyorum. yirmi bir doksan yedinin altına gelecek olursa biraz pozisyon azaltılabilir arkadaşlar. Evet. Türk Hava Yolları ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar efendim.